İşte bu fotoğraf.
Ne tuhaf. Bu fotoğrafa bakınca mutlu bir çekirdek aileden başka bir şey göremez kimse. Ama o evin içinde her birinin iç dünyasında kim bilir neler yaşandı. Hiçbir şey göründüğü gibi değil aslında. Ne güzel bir fotoğrafmış bu.
Güzel mi? O fotoğrafın çekildiği günü çok iyi hatırlıyorum.
Nasıl olmuş Deniz? Fotoğrafta en güzel ben olacağım bence. Anne ben hazırım.
Dedim ya gelemem. Serdar şimdi gelecek, sonra dışarı çıkacağız. Olmaz. Bayram için geldi. Birkaç gün burada işte. Uf, Tahir lütfen yapma, gözünü seveyim. Tamam. Ben de seni seviyorum. Ama gelemem. Sen ne zamandır buradasın?
Yeni geldim.
Ne duydun söyle bana.
Tahir diyordun. Gelemem diyordun.
Deryacığım, bunu kimseye söyleme. Aramızda kalacak. Bak eğer birine söylersen annen çok üzülür. Tamam mı kuzum? Ha? Bak. Bak. Al. Şeker ye. Al bu şekerleri. Kimseye söyleme bir tane.
Herkes hazır mı fotoğraf için? Meleğim, ne güzel olmuşsun sen.
Hazırsanız çekiyorum. Anne ile kızımız gülerse daha güzel bir fotoğraf olacak.
E, hadi gülün biraz. Fotoğraf bu.
O yumruk yaptığım elimde annemin bana verdiği sus payı şekerler vardı. Ben susmasaydım belki. Belki babam yaşıyor olurdu.
Derya lütfen. Ben bu fotoğrafa bakınca küçücük bir kız görüyorum. Onun omuzlarına yükleme bunu.
Küçücük kız bir şeylerin ters gittiğini hissediyordu ama içinde bir yerde. Keşke babama bir şey söyleseydim. Belki o da peşine düşerdi. Belki ölmezdi.
Ah Derya, kendini annenin suç ortağı gibi görüyormuşsun meğer. Bu yüzden duyduğun öfke iki misli büyüyor. Hem annene hem kendine.
Abla yapma.
Yetişkinlerin yaptıkları hatalardan çocukları sorumlu tutamayız. Kendini boşuna suçlama Derya.
Bu fotoğrafın onda kalmasına bile tahammül edemiyorum. Ama evimde kalmasına izin veriyorum. Gerçi artık kalmıyor ama.
Ne oldu? Neden kalmıyor?
Benim yüzümden. Tamamen benim yüzümden.
Engin?
Selam.
Selam. Niye haber vermedin geleceğini?
Yok artık. İstersen sürpriz yaptığım için bir de özür dileyeyim.
Ha yok o değil de yani keşke haberim olsaydı.
O zaman da sürpriz olmazdı. Kahvaltı ederiz dedim ama sanırım sen beni içeri bile davet etmeyeceksin.
Pardon ya gelsene. Affedersin.
Kızım ben bu şeyi çay makinesini çalıştıramadım.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Engin ben. Deniz'in nişanlısı. Siz?
Uzaktan akrabamız memleketten geldi de.
Aa öyle mi?
Hı hı.
Hoş geldiniz.
Biz geçelim mi?
Dün akşam eve bir geldim. Annem yok gitmiş. Arkadaşı Gülizar teyzeyi aradım. O da anneniz burada, dokunmayın ona dedi. Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Nişanlım, ailesi. Ya ben onlara bunu söyleyemem ki. Annemle babamın öldüğünü söylemiştim.
Muhtemelen anneniz hayatınızda ona yer olmadığını hissetmiş.
Ama ben hayatımızda olsun istiyorum.
Nasıl olacak hayatımızda? Uzaktan akrabamız Neriman teyze olarak mı?
Ya gerçeği biz de annem de biliyoruz, yetmez mi?
Yetmez, yetmedi işte, yetmedi. Yetti mi kadına? Çekip gitti.
Ben annemin benim yüzümden gittiğini düşünmüyorum abla.
Öyle mi?
Senin yüzünden gitti.
Benim yüzümden mi?
Bir gün güler yüz göstermedin kadına.
Ha, benim suçum yani.
Evet, senin suçun.
Pes.
Denizciğim, bu yalanın ömrü ne kadar sürer? Ne demiş Fuzuli? Yalanla kurulan yuvanın saadeti de yalandır.
Tamam. Doğru ama annemin durumunu ne Musa Bey kabul eder ne de Engin. Ya bunu en iyi sen biliyorsun abla. Aslan Doğan ailesine en ufak bir laf gelecek diye aklı çıkıyor Musa Bey'in. Başka çaremiz yok.
Baştan benim onu eve getirmem hataydı.
Ya abla orada perişan bir evde kalıyor, sen ne biliyorsun? Ya o kadar perişan bir halde ki yani ev demeye benim dilim varmıyor. Ya hasta olur orada. Onu tekrardan eve getirmeye ikna etsek olmaz mı?
Denizciğim, yıllardır hayatınızda olmayan anneniz bir anda hayatınızın tam orta yerine girivermiş. Hemen birbirinize alışmanız çok zor. Sizin de onun da biraz zamana ihtiyacı var.
Evet. Evet haklısınız. Nasıl tanıştıracağız Aslan Doğan ailesiyle? Ha? Ne diyeceğiz? Uzaktan akrabamız Neriman teyze mi diyeceğiz? Kızım ne diyeceğiz?
Ne diyelim peki abla? Gerçekten ne diyelim ya? Gidip annemiz bir katil mi diyelim onlara?
Ne oldu ya? Ölüyordun sen annem annem diye. Ne oldu birdenbire tanıştırmak istemiyorsun? Kusura bakma da bu senin yaptığın ne biliyor musun? Gerçekleri reddetmek.
Gerçek ne abla? Soruyorum, gerçek, gerçek ne ya? Ya belki annem tehdit edildi. Belki babamı öldüren adam anneme iftira attı. Nereden biliyorsun ya?
Ya anneme katil diye insanlara tanıştırmak haksızlık değil mi?
Derya annesiyle yüzleşmediğini söyledi ama belli ki henüz anlatmadığı bir şeyler var.
Ya sordun mu ya? Ya bir kez olsun sordun mu anneme bunu neden yaptın diye sordun mu? Bilmeden etmeden anneme katil diyorsun. Ya sordun mu?
Sordum. Sordum ben gittim sordum haberi yok sordum. Annem gittikten sonra peşinden gittim ben onun. İçimdeki bütün soruları ona kustum.
Ay. Te bu saatte gelinir mi be inatçı kızan?
Annemi çağırır mısın?
Oldu. Canınız isteyince gelsin, istemeyince gitsin. Sizin elinizde topaç mı be ya bu kadın?
Bizi yalnız bırakır mısın?
Sen bilirsin. Ben Zekiye'lerdeyim. Artık yatıya misafirliğe gidiyorsun.
Kızım ben evde size ayak bağı olmamak için...
Anlat. Sevgilinle bir olup babamı neden öldürdüğünüzü anlat. Başını öne eğme, cevap ver. Anlat. Ayrılabilirdin. Yok olabilirdin. Gidebilirdin. Ama sen sevgilinle bir olup benim babamı öldürdün. Bana bunun hesabını vereceksin. Önce sustu. Sustu, hiçbir şey demedi.
Onu affetmeyi o kadar çok istiyor ki ama onu affedebilmek için geçerli bir sebep arıyor. Ancak o zaman babasına ihanet etmediğini düşünecek, içi rahatlayacak.
Ama ben bilmek zorundayım. Ya bunun bunu yapmasının bir sebebi olmalı. Benim babam ne yapmış? Ya ne yapmış? Sevmemiş mi? Dövmüş mü? İhanet mi etmiş? Ne yapmış? Ben bunu bilmek zorundayım.
Ben Tahir'e aşıktım.
Ne? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Allah senin belanı versin.
Dur! Bırak! Dur! Bırak! Bırak! Dur diyorum sana. Madem buraya bana hesap sormaya geldin, beni dinleyeceksin, anladın mı? Dinleyeceksin. Dinleyeceksin dedim. Beni dinleyeceksin. Ben babanı hiç sevmedim. Gözümü Tahir'le açtım ben. Onu çok sevdim. on yedi yaşındaydım.
Ya ben sana Tahir'in ne kadar sevdiğini mi soruyorum?
Anamla babam beni Tahir'e vermedi. Bizim birlikte olmamızı hiç istemediler. Sonra da, sonra da bana Tahir öldü dediler. Ölenle ölünüyormuş meğer. Anamla babam gözümün yaşına bakmadı bile. Beni apar topar babanla evlendirdiler. Evliliğimde mutsuzdum. Benim için bir tek sen ve kardeşin vardı.
Yoktuk biz. Yoktuk. Sen bizi terk ettin, defoldun gittin. Yetiştirme yurdunda büyüdük biz. Katilin kızı dediler bize.
Yıllar sonra, yıllar sonra Tahir çıktı geldi, tamam mı? Önce görüşmek istemedim. Ama ben Tahir'e çok aşıktım. Öl dese ölürdüm. Öldür dese öldürürdüm.
Öldürdün zaten. Öldürdün babamı, öldürdün.
Babandan ayrılmayı istedim. Ama Tahir için ondan boşansaydım sizi bana göstermeyeceklerdi, anladın mı? Ben de, ben de Tahir'in aklına uydum işte. Kocan kim vur diye giderse çocuklarını senden alamazlar dedi. Birkaç aya kadar da evleniriz dedi. Ben bunları bile neden yaptığımı kendime anlatamazken sana nasıl anlatayım kızım?
Kızım deme bana. Kızım deme bana. Kızım deme bana, kızım deme. Ben senin kızın değilim. Sen de benim annem değilsin.
Tamam. Ben senin annen değilim. Ben dünyanın en kötü annesiyim. Ben suçluyum, ben günahkarım. Sen ne desen haklısın. İstersen vur, kır, ne yaparsan yap, ne istersen onu yap. Sen benden hesap sormaya geldin. Ben de sana hesabımı verdim. Sana söyleyecek başka hiçbir şeyim yok, anladın mı? Aşık oldum, yaptım. Başka da söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Ben bu soruyu sormaktan yıllar boyunca çok korktum. Çünkü alacağım cevaptan çok korktum.
Ah Derya, duyduklarını hazmetmen o kadar zor ki, annenin masum olmasını o kadar ümit etmişsin ki, duymak istediğin hikaye bu değilmiş.
Sadece aşık olduğunu söyledi. Sadece aşıktım dedi, bu kadar. Bu kadar yani suçluymuş. Ben, ben bazen adliyede cinayet davalarına bakıyorum. Yani böyle hayrına yani. Çünkü o cinayetlerin altında hep mantıklı bir sebep arıyorum. Yani neden, neden? Kocası kadına eziyet etmiş, kadını öldürmüş. Kadının çocuğunu öldürmüşler, sonra o gitmiş elini kana bulamış. Ben hep hafifletici bir sebep arıyorum. Bunun tabii ki hafifletici sebebi yok. Hepsi suçlu. Ama benim annemin hafifletici bir sebebi yok. Sevgilisiyle bir olup babamı öldürmüşler. Çünkü aşıkmış. Benim annem. Hala benim annem.
Derya, belli ki annen pişman olmuş. Suç işleyenler o anda haklı olduklarına inanmasalar dünyada şiddet biterdi. Kim bilir annen o zaman hangi yanlış duygunun peşine düştü ve kendini haklı gördü. Ama bu işin bahanesi olmaz Derya. Bunun hafifletici sebebi olmaz. Senin annen sevgilisiyle bir oldu ve bir cana kıydı. Senin annen suçlu. Bunu kabullenip annenle görüşmeye devam mı edeceksin? Yoksa anneni tamamen hayatından çıkaracak mısın? Buna karar ver. Annen öfkesine yenilmiş. Bugün sen de aynı şeyi yapıyorsun. Öfkene yenilme Derya. Kendini düşün ve ileriye bak.
İki kanadı kırık kuş, Derya ve Deniz. Ama ne olursa olsun varlıkları hep bir yaşama gücü vermiş ikisine de. Bütün yoklukları birbirlerine duydukları sevgiyle kapatmaya çalışmışlar. Şimdi önlerinde büyük bir sınav var. Bir yanda annesinden ölesiye nefret ettiğini düşünen ama aslında gerçeğe daha yakın duran Derya, diğer yanda ise annesini hayatına almak için sabırsızlanan ama bilmediği bir dili öğrenmeye çalışan ve bunun için yalana tutunan Deniz. Hangisi bu yolda ne adım atarsa atsın, belli ki daha büyük bedeller ödeyecekleri günler kapıda.